İkisi de İngiliz, ikisi de deli. Ve ikisi de mikrofonun başında rakiplerini gömüyor. Ama bir soru var. Paddy Pimblett, gerçekten yeni Conor McGregor mu? Conor McGregor, U F C tarihinin en büyük yıldızlarından biri oldu. Paddy Pimblett ise şimdiden sosyal medyada viral, her çıktığı dövüş olay oluyor. İkisi de mikrofonu seviyor, taraftarı peşinden sürüklüyor. Kısacası, şovmenlik onlarda genetik gibi, ama farklar büyük. Conor net bir striker, Paddy ise submission canavarı. Conor dövüş sonrası da fit kalırken, Paddy'nin kilo alıp verişi herkesin dilinde. Kafeste stil farkı da, yaşam tarzı da ortada. Paddy şu ana kadar U F C'de dört maç kazandı ama henüz top seviyeye çıkmadı. Conor ise yedi maçta yedi galibiyetle kemere ulaşmıştı. Yani Paddy'nin yolu uzun. Ama potansiyeli de büyük. Yeni McGregor olabilir mi? Belki. Ama belki de kendi yolunu çizen, bambaşka bir efsane olacak. Peki sence? Paddy, Conor'un yerini alabilir mi? Yorumlara yaz. Abone olmayı unutma.